dokuz Aralık Cuma ve Aralık ayında gerçekten Karadeniz çarşaf gibi, hiç dalga yok. Şöyle bir bakıyorum. Çok hafif duvarlara vuruyor. Halbuki oradaki taşları gördünüz. Son dalgalanmalarda tahribat vermişti. Şimdi bu başta var, onarılıyor. Günlerde mavi renge çok yaklaşan bir deniz. Dalgalandığı zaman da yeşil rengi alan bir deniz. Karadeniz. Ama bugün bugün çarşaf gibi gerçekten. İnanılmaz bir <clears throat> güzellik var. İleride yıkılan yerlerde beton dökme çalışmalarına bir bakalım. Biz de uzun süredir deniz kenarına ineme-, inemedik. Zaten deniz kenarında yaşıyoruz ama okul boyunca, okuldan sonra hemen deniz boyunca eve döndük. Bu taraflara gelmemiştik. Yani her yer deniz zaten. Çatalzeytin'de her yer deniz. yedi kilometrelik bir sahilimiz var. Şimdi şu yıktığı yerler, işte şurası şimdilik tehlike arz etmiyor. Oradan vurursa yola kadar gideceğini biliyoruz. Orada bir levha, bu alana girmek tehlikeli, yasak levhası. Gerçekten deniz nasıl ki fırtınalardan sonra sakinleştiyse biz de Allah'a şükür olsun hastalandıktan sonra yeniden yürüyebiliyoruz. Havanın da güzelliği. Hastalandığımız zaman bize şifa veren Allah'tır. Şükrediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi. Evet. Buralarda tehlike geçmiş herhalde, betonlar. Biraz daha dolduracaklar muhtemelen. Şurayı doldurmuşlar zaten. Kumlar da bekletiliyor. Buranın dizaynı bitmiş. Sonra herhalde asfalt dökülecek. Yol, yolda sıkıntı var. Öbür tarafta ise yeni başlıyor. Şu kayaları yeni attılar yere. Sebebi dalgaları e, içeriye vurmasını engelle amacıyla, <coughs> set amacıyla attılar. <coughs> Her ne kadar <coughs> görüntü çirkinse de yapacak bir şey yok.